Torun çekici.
Onun için kaç level verdim onu da söylesene. Mesela benim kalkanımın daha güzel bir ismi var.
Burak.
Evet.
Ne? Ne?
Gel gör. Bana ne yani? Mesela benim okuldaki arkadaşlar tanırdı şahsen yani. Yine mi koşamıyorum? Koşa koşa zaten bütün şeyimi bitirdim maşallah. Al. Geri vermezsen hayatın biter. <laughs> Nasıl ama?
Müftü nedir amına koyayım? Müftü nedir ya? Kendimi sikeceğim şimdi. Siktir git, siktir git. Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Gel.
Hadi hadi. Okla öldüreceğiz onu, tamam mı?
<laughs> Ben öldürecektim onu. Onun çıkardığı eşya lava düşmezse güzel olur. Çünkü onunla can iksiri yapıyorsun. Ve efsane can iksiri yapıyorsun böyle. Güzel.
O sesi çıkartan ne?
Gast.
Kanka bu zombiler bir şey yapıyor mu bize?
Hayır. Onlara dalarsan yok olursun o kadar. Dalma. Oh gördüm. Geliyor bana. Gel lan. Ay. Biraz yaklaşsın falan yani. Çekmeye başladım. Lava
İki tane de öldü bu.
düştüm. Level o. Lava düştü galiba diye. Ya.
Oğlum bu taşlar ne?
Magma taşı. Can götürüyor, dikkat et. Ne kadar götürüyor bilmiyorum ama. Yatağa girmeye çalışırsan patlarsın abi. Ona göre yani. Hiç şaka yapmıyorum bu arada.
Neden?
Öyle. <laughs> Nedir de uyuyamıyorsun.
Burada yatağa Oğlum burada uyuyunca ne oluyor?
Patlıyorsun işte. Uyuyamıyorsun. Direkt ölüyor.
Niye?
Ne bileyim <laughs> anasını satayım. Öyle yani.
Zombilerin saldırı direkt patlıyorum bomba gibi.
Abi ne yapıyorsun? Abi. Bana da dalıyorlar.
Yanlışlıkla yaptım.
Allah cezanı vermesin. Lan. Lan. Ah. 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 Mal. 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 Pürü mal. Bana neden dalıyorsunuz? Ben bir şey yapmadım.
Oğlum bak direkt yanlışlıkla bir tane çat yaptım, vurdum, öldüm zaten.
İşte.
Açık oldum.
Oh geliyorlar. Geliyorlar abi. Geliyorlar. Aç. Sıçtı. Tek birim yok. Öldüm artık. Lavın yanında ölmeyeyim abi. Lav var mı burada? Yok tamam. Oh. Oh, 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 oh. Level'larım gidecek ya. Allah cezanı vermesin.
<laughs> Yanlışlıkla oğlum o. Yanlışlıkla oldu.
Güzel yanlışlıkla yaptın ha. Dalıyorlar mı? Bana neden dalıyorlar ama?
Ananı oğlum dalıyorlar.
Ama bana neden dalıyorlar? Bana neden dalıyorlar?
Ben geri çıktım.
Şimdilik hayattayım abi.
Ben geri çıktım.
İyi iş çıkardın ya. Zombilere dalma dedikten sonra Serhat. <laughs> Anında dalar. Bir tanesi çıkarsa bunların benim işim bitti abi. <laughs> Çıkma lütfen. Lütfen gel.
Oyundan çıkacağım şimdi.
Oyundan çıkma. Tamam. Evet. Evet. Gaz geldi. Yaşama şansım gittikçe azalıyor. Yeah. Hayattayım lan. Durduramazsınız beni.
Ne yaptın?
Yok zombi pigmen, yok o bu şu.
Ne yaptın?
Yok öyle şeyler.
Oğlum ne yaptın? Ne yaptın?
Aa, aa, geldi. Ah. Nereden geldi bir de onu öğrensem. Ya senin Serhat var ya.
Artık saldırmıyorlar galiba.
İnşallah. Çünkü en son abi senin yüzünden. Sen ne yaptın orada? Nasıl vurdun? Öyle bir şey başardın.
Zıp. Zıplıyorum, zıplıyorum. Zıplıyorum, kılıç çekiyorum tamam mı etrafa? Bir tane önüme denk zıplayarak böyle havada mouse basıyorum tamam mı?
Efendim?
Bir tane önüme çat bir vurdum bir baktım 5 kişi üstüme koştu.
<laughs> Salak. Bak gel benim yanıma.
Amına 20 kişi. Bir canım var benim, ben koşturamıyorum.
Tamam yürü git o zaman.
Yarım canım var, yarım canım.
Yürü git ölme tekrar. Ya. Onu kaybetme. Buradaydı. Bunları görüyor musun? Etrafında bunlar vardı abi. Bak. Gel yanıma. Şöyleyim. Görüyor musun? Şimdi aşağı in. İn aşağı. İn aşağı atla.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Allah belanı versin Burak. Seni Allah belanı versin Burak.
Oğlum müftüm gitti ya. Müftümü bulamıyorum. Nerede müftü? Müftü. Burada mı? Bu mu müftü?
Oğlum müftüyü kaybettiysen oyun biter.
Problem oldu işte. Yok. Heh, buldum. Oh oh tamam. Müftü. Aşkım müftü. Birkaç itemin bende ama bir saniye. Gel şuraya, tamam mı? Bak buradan çıktı abi. Birisi buradan çıktı. Allah'ın mucizelerinden birisidir abi. Çünkü böyle bir şey yok yani. Ve 3 blok atladı en az abi. En az. Minimum. <laughs> Yani böyle bir şey yok oyunda.
Vurdum vurdum, bir tanesini vurdum. Kaç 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 kaç.
Salak mısın oğlum? Ciddi değilsin. Bana dalıyorlar Allah'ım. Abi sen beyinsizsin. Tek böyle tek şey açıklaması o.
Oğlum vurmadım.
Tamam.
Vurmadım salak.
Tamam Allah'ım.
Vurmadım vurmadım. Benim hiçbir eşyam yok. Vurmadım.